AK Parti Sözcüsü Beşir Atalay, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun iç güvenlik reform paketine yönelik eleştirileri ve millete direnin çağrısına tepki gösterdi. Atalay, bu korkaklık ve acizliktir dedi.
Bunlar o sandığa güvenmiyor. Millete de güvenmiyor. Onun için de vatandaşları yasa dışı eylemlere çağırıyor. Bu bir acizliktir. Bu bir korkaklıktır. Seçimden umudunu kesmektir. Seçime güvenmemektir. Seçimin sonucuyla ilgili şimdiden neredeyse umutsuzluğa kapılmış demektir. Başka hiçbir şey değildir. Gösteri hakkı, yürüyüş hakkı elimizden alınıyor diyor. İç güvenlik reform paketiyle. Şimdi bunlar elimizden alınıyor diye söylediği tamamen yalandır. Vatandaşlarımız bunu yapmazlar zaten ama Sayın Kılıçdaroğlu elinde molotof kokteyli yoksa, top gösteriye öyle gelmiyorsa, elini yüzünü kapatarak gelmiyorsa, elinde bir suç aletiyle gelmiyorsa, gösteri ve yürüyüşe katılanlara hiçbir şey yapılmaz, hiçbir müdahalede bulunulmaz. Ama bunlarla geliyorsa da müdahalede bulunulur.